Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli hocalarım, bu dersimizin konusu işari tefsir ekolü. Sözlükte bir nesneyi gösterme, bir anlamı üstü kapalı bir şekilde ifade etme, dolaylı ve kinayeli bir sözle anlatma gibi manalara gelen işaret, tasavvufta maksadı söz aracılığı olmadan başkasına bildirme, ibareyle anlatılamayan yalnızca ilham, keşif gibi yollarla elde edilmiş, bilgi ve sezgi sayesinde anlaşılabilecek kadar gizli olan mana şeklinde tanımlanmış, keşif ve ilhamla Kur'an ayetlerinin bir kısmının veya tamamının yorumlandığı tefsirlerde işari tefsir adını almıştır. İşari tefsir dendiği zaman da evet aklımıza şu gelecek değerli hocalarım. Mükaşefe, ilham ya da sezgi yollarından biriyle Kur'an ayetlerinin bir kısmını veya tamamını yorumlama yönteminin ismine işari tefsir denmektedir. Yani illa baştan sona kadar ayetleri mükaşefe, ilham ya da sezgi yollarından biriyle tefsir etmesine gerek yok. Bir kısmını da evet tefsir eden alimler olmuştur ki dersimizin ilerleyen bölümünde bunu konuşacağız. Sufilere göre Kur'an'da mevcut kelime, lafız ve cümlelerin ilk bakışta akla gelen zahir anlamlarından başka bunların sufinin marifetteki derecesine göre halka halka genişleyen iç manaları da vardır. Yani bir insan ki şer'i ilimlerde kendisini yetiştirmiş, alim olmuş, ahlakı Resulullah'ın ahlakı olmuş, hayatı onun hayatı, yolu onun yolu olmuş bir insan Kur'an-ı Kerim'in ayetleri üzerinde tefekkür ettiğinde o ayetlerden evet zahiri ilk etapta akla gelen o dış manayı, zahiri manayı verebileceği gibi kendisindeki o manevi derecesinin yüksekliğine göre batini manayı da verebileceğini ne yapmışlardır? Sufiler ifade etmişlerdir. Sufiler Kur'an-ı Kerim'de işari ve batini manalar bulunduğunu kanıtlamak üzere başta Kur'an'ı tefekkür, tedebbür, tezekkür ve tertil ile okumayı öğreten ayetler olmak üzere Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan bizlere nakledilmiş olan birçok hadis-i şerifi delil göstermektedirler. Yani Sufiler diyorlar ki evet Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere batini manalarda verilebilir. Çünkü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere ayetler üzerinde tefekkür etmeyi, tedebbür, tezekkür ve tertil ile okumayı ve öğütleyen ayetler üzerinde sürekli düşünmemiz gerektiğini ifade eden ayetlerin bulunduğunu Ve bu ayetlerin üzerinde günlerce düşünen, aylarca düşünen birçok İslam aliminin olduğunu ve farklı manalar verdiğini, bu verilen farklı manaların da şer'i hükümlere aykırı olmadığını, bununla birlikte bu şekilde batini manaların verilebileceğini ifade etmişlerdir. İmam Gazali'nin İbn Mesud'a nispet ettiği bir sözü vardır. O söz ki, gönül gözü açık olan kimse için öncekilerin ve sonrakilerin bütün ilimleri Kur'an'da mevcuttur. İşte tasavvufta yer alan genel telakkiyi ne yapar bu söz yansıtmaktadır. Nitekim Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Fatiha suresine 70 deve yükü tefsir yazabileceği ile sürülmüştür. Bununla birlikte evet olayı İmam-ı Şarani daha zirveye çıkararak diyor ki Ali el-Havvas yalnızca Fatiha suresinden en az 250 bin anlam çıkarmıştır. İşte bunlar bu anlamları, bu manaları nasıl çıkarmaktadır? Bir, kendilerinde bulunan şer'i ilimler, aynı zamanda o yaşantıları, Hazreti Peygamber'in yaşantısına benzemesi, zühd hayatını yani dünyevi hayattan tamamen soyutlayarak kendilerini ahirete yönelmeleri, dünyadan ellerini eteklerini çekerek tamamen kendilerini hakka adamaları sebebiyle, neticesiyle ayetlere bakış açıları evet sıradan bir alimin ya da kendisini dünyaya kaptırmış olan, evet dünya içerisinde zevk-ü sefa içerisinde yaşayan bir alimin bakış açısıyla bir olmadığını ifade etmişlerdir. Tasavvuf kaynaklarında mutasavvıfların Kur'an'daki işari anlamları kavramak için onu büyük bir dikkatle ve vecd içinde defalarca okudukları bildirilmektedir. Şöyle ki 30 yılda ancak bir defa hatim indirebilen ariflerin bulunduğundan söz edilmektedir. Evet, Ebu Süleyman Ed-Darani değerli hocalarım ki bu rivayete göre işari tefsir hareketinin ilk temsilcilerindendir. Anlamını iyice kavrayabilmek için bir tek ayeti 4-5 gece boyunca ne yapardı? Okurdu. Evet, bu tefsirde yani işari tefsir ekolünde iki yaklaşımdan bahsedilmektedir ki bunlardan biri alimler tarafından kabul görülüyor, diğeri ise kabul görülmüyor. Kabul görülen metot Sufi Feyzi işari tefsir metodudur. Daha çok tasavvuf erbabının yaptığı tefsirlerdir ki çoğunlukla şer'i esaslara dikkat eden işari tefsir türü olarak değerlendirilmektedir. Daha ziyade bu tür tefsirlere ait yorumlar tevilat kavramıyla ifade edilmektedir. Değerli hocalarım, bu birinci kısım yani Sufi, tasavvuf, feyzi, işari. Evet, ikincisi nazari, felsefi, hikemi tefsir ki bu kabul edilmeyen, İslam alimleri tarafından kabul görmeyen evet tefsir yöntemidir. Şimdi biraz bu sufi tefsir yöntemini yani işari tefsiri biraz böyle ne yapalım? Evet, ele alalım.
İmam Zerkeşi diyor ki, evet, işari tefsirin kabul edilebilirliği için şu şeylerin bulunması gerekir. Şimdi bu şartlara bir bakalım. Birinci şart, yapılan tefsirin Arap dilinin Kur'an nazmının zahiri ile çelişmemesi gerekir. Yapılan tefsirin Arap dilinin ve Kur'an nazmının zahiri ile çelişmemesi gerekir. Mesela değerli hocalarım, Kaf suresi 7. ayeti cellesinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yeryüzünü döşedik ve oraya sabit dağlar yerleştirdik buyuruyor. Bu ayette ravasiye kelimesi geçmektedir. Sabit dağlar manasındadır. Sülemi buradaki sabit dağlardan kastedilenin veliler olduğunu ne yapmıştır? İfade etmiştir. Fakat bu Arap diline ve Kur'an'ın nazmına uygun düşmediğinden dolayı kabul edilmemiştir. Bununla birlikte ikinci maddemiz ayetteki zahir anlam dışında iddia edilen batın mananın ayetin tek manası olduğu iddia edilmemelidir. Yani bu şekilde tefsir yapan şöyle diyemez. Bu vermiş olduğum mana ayetin gerçek manasıdır, başka bir manası yoktur demesi yanlış bir yorumdur. Bu tefsirde ne yapılmaz? Kabul edilmez. Üçüncü olarak yapılan tefsir açık bir şekilde dil kurallarına aykırı olmayacak. Yani ve innallâhe ve innallâhe lema'al muhsinin ayeti cellesinde gördüğünüz gibi ma'a ifadesi tekit lamı ile beraber getirilmiştir. Yani lema'a, evet buradaki lam tekit lamıdır. Ma'a evet kelimesiyle beraber getirilmiştir. Muhakkak ki Allah muhsinlerle beraberdir. Ayeti cellemizin manası bu. Ve innallâhe muhakkak ki Allah ve ma'al muhsinin elbette muhsinlerle beraberdir. Şimdi biz bu ayeti celleye baktığımızda değerli hocalarım lema'a ifadesini görüyoruz. Şimdi buradaki lam tekit lamı, ma'a ise ayrı bir şey. Değerli hocam beraberlik manasında ayrı bir kelime. Şimdi bazı evet sufiler bu ayeti celleye şöyle mana vermişlerdir. Arapçada lema'a diye bir fiil var ki parlamak manasında. Evet şöyle demişlerdir. Ve innallâhe muhakkak ki Allah Celle Celaluhu lema'al muhsinine muhsinleri aydınlatmış, parlatmıştır. İşte vermiş oldukları bu mana evet açık bir şekilde dil kurallarına aykırıdır. O halde bu işari yorum asla kabul edilemez, asla kabul edilmemelidir. Evet işte değerli hocalarım ve innallâhe lema'al muhsinin ayeti cellesine baktığımız zaman da lema'a fiili mazi olarak değerlendirilmiş. Allah iyileri aydınlatmıştır şeklinde anlamlandırmışlardır. Bu ise kabul edilen bir şey değildir. Yine ortaya konulan tefsir açıkça yanlış olduğunu gösteren akli ya da şer'i bir başka delil evet bulunmayacak. Yani müfessir ayeti tefsir etti. Yapmış olduğu tefsir diğer şer'i hükümlere aykırıysa o tefsir kabul edilmez. Ayete aykırı, hadise aykırı. Nasıl kabul edeceksin bunu? Yani yapılan işari tefsir Ayetlere yani naslara, hadise, Hazreti Peygamber'in sözlerine ve sahabe efendilerimizin sözlerine ne yapmaması lazım? Evet, muhalif bir açıklama olmaması lazım. Yani şer'i hükümler açık, yani ters düşmemesi lazım. Öyle diyelim, daha güzel olur. Evet, 5, verilen manayı destekleyen bir şer'i delil olmalıdır. Yani madem sen böyle bir tefsir yaptın, buna benzer bir mana gerek Resulullah'tan, gerek ayet-i kerimelerden, gerek sahabe efendilerimizden yapılmış mı? Eğer yapılmışsa müçtehit imamlardan böyle bir açıklama ya da büyük müfessirlerden böyle bir açıklama yapılmışsa, buna benzer bir açıklama yapılmışsa eyvallah. Ama yapılmamışsa o halde bunu kabul etmek pek uygun bir davranış değildir değerli hocalarım. Evet, nazari işari tefsir. Değerli hocam, bu tefsir tarzında Kur'an'ı bir takım felsefi yorumlar eşliğinde açıklamak esastır. Burası önemli. Evet. Şimdi buna binaen şer'i açıdan kendilerini çok da sorumlu hissetmeyen müfessirleri bu kategoride görmek gerekir. Yani bu nazari, felsefi, işari tefsir yöntemini uygulayanlar pek açıkçası şer'i hükümleri kendi açılarından böyle çok bağlayıcı görmüyorlar. Yani çok da o noktada kendilerini sorumlu hissetmiyorlar. Sorumlu hissetmediklerinden dolayı da evet ne yapıyorlar değerli hocalarım? O çizgide, yani şer'i hükümler çizgisinde ilerlemiyorlar. Her ne kadar usul kitaplarında bu durum sadece filozoflara ve Muhiddin İbnül Arabi gibi belirli bazı sufilere isnat ediliyorsa da kanaatimizce önemli olan tarzdır ki bu tarz bir tefsiri kim yaparsa yapsın asla bu tefsir türü kabul edilmemelidir. Peki ehli sünnet uleması işari tefsire nasıl bakıyor? Ehli sünnet uleması kurallarına uygun, ki kuralları yukarıda saydık. Evet, kurallarına uygun yapılmış olan işari tefsiri olumlu karşılamışlardır. Buna göre müfessirin bilmesi gereken ilimlere sahip olan kimsenin, evet bir müfessirin bilmesi gereken ilim neyse ona sahipse, evet bu çizgide Kur'an ayetlerini zahiri anlamın dışında harici bir şekilde yorumlamasında herhangi bir sıkıntı yoktur. Buna karşılık başta mezhebin kurucusu Davud Ez-Zahiri, ondan sonra olmak üzere Zahiriler işari tefsiri asla kabul etmezler değerli hocalarım. Evet. Peki işari tefsirin genel özellikleri nelerdir? Şimdi işari tefsirde tabii ki yani güzel bir tefsir ekolü olmakla beraber bir takım eksiklikleri de vardır. Bunları da konuşmamız lazım. Bu metodun ayırt edici tarafı tasavvufta muteber sayılan keşif, ilham ve sezgi gibi evet bilgi kaynaklarına dayanılarak yapılmasıdır. Yani bu tefsirin en önemli özelliği neymiş? Keşif, ilham yani mükaşefe demiştik. İlham ve sezgi, bunlar ön planda. Bu üç şey ön planda. İki, ayetlerin bir zahiri bir de batini manaları olduğu tezini ne yaparlar? Kabul ederler. Evet, ayetlerin bir zahiri manası vardır. Bir de Batini manası vardır. Ki bir örnek vereyim. Ve kunu ma'as sadıkîn. Cenab-ı Hak bizlere diyor ki sadıklarla beraber olun. Bu ayeti biz zahiri manasında aldığımızda evet sadıklarla beraber oturup kalkmamız lazım. Allah yolunda giden, kendini İslam'a, Kur'an'a adamış, yalandan uzak insanların içerisinde bulunmamız gerektiğini bu ayeti celileden anlıyoruz. Bu ayeti celileden yola çıkarak bazı alimler yani mutasavvıflar demişlerdir ki değerli hocalarım, evet bu ayette ve kunu ma'as sadıkîn bir zahiri beraberlikten bir de batini beraberlikten bahsediliyor. Zahiri beraberlik evet sadıklarla beraber olmak gerekir. Alimlerle oturup kalkmak gerekir. İlim meclisinde ilim adamlarıyla hayırlı meclislerde, zikir meclisinde bulunmak gerekir. Batini manası ise kişi bazen işte bir mürit mürşidinin huzurunda olmayabilir, ona uzakta olabilir ama her ne kadar uzakta olsa da ona gönüllü ne yapması lazım? Gönülden bağlanması lazım ve gönülden ona yakın olması lazım. Gönülden gönüle yol var halila, minel kalbi ilel kalbi sebila sözünden de hareketle evet yani buradaki zahiri mana evet sadıklarla beraber olunur ama bir de batinen sadıklarla beraber olmak vardır ki bu da ancak rabıta ile mümkündür. İşte demişlerdir ki ve kunu ma'as sadıkîn, sadıklarla beraber olundan kasıt rabıta denmiştir. Neden? Çünkü burada her ne kadar zahiri beraberlik olduğu gibi batini beraberlik de vardır. Bu da ancak rabıta ile mümkün olur. Bir mürit mürşidini uzaktan rabıta ile evet kendisine ona bağlı, yani şöyle söyleyeyim, onu düşündüğünde onun yanında olduğunu hissettiği zaman da onunla beraber olabileceği düşüncesini evet ne yapmışlardır? Söylemişlerdir. Değerli hocalarım, evet Kur'an'ın bütünü pek dikkate alınmaz. Yani bu tefsirlerde nas odaklı bir yaklaşım sergilenir. Bu da bir kimi zaman tutarsızlıkları ne yapar? Yol açar. Zayıf ve İsraili rivayetler kullanılır ki zaten biz Ruhul Beyan tefsirine baktığımız zaman da bunları görmekteyiz. Özellikle işaret tefsirlerde bunu çok görüyoruz. Keşfedilen batini mana zahiri mana ile ters düşse bile kabul edilir. Evet, bazen müfessiri bunu yapıyor. Keşfedilen manayı söylüyor ama bu zahiri mana ile ters. Evet, ama yine de kabul ediliyor. Değerli hocalarım, bu tefsir metoduna göre yapılan tefsir genellikle tasavvufi çevreler tarafından kabul edilir. Arap dilinin kuralları bu tefsir yönteminde büyük bir ehemmiyet arz etmez. İşte yukarıda gördüğünüz gibi lema'al muhsinin, yani buraya lema'ya fiili mazi diyen evet ne olmuş? İşari yorumcular olmuş yani. Kur'an-ı Kerim'den çıksa da çıkmasa da tasavvuf içerisinde ortaya çıkan fikirler, teoriler bir şekilde bu tefsirin satır aralarında bulunur. İşari tefsir sadece işari yorumlardan oluşmayabilir değerli hocalarım. Muhtelif rivayetlerin de kullanılmasıyla yazılabilir. Kimi işari tefsirler metod olarak rivayet, dirayet ve ilmi tefsir metotlarını da kullanmıştır.
Evet, Ruhul Beyan tefsirini aldığımız zaman da ki değerli hocalarım zaten kütüphanemizde bulunması gereken ana eserlerden bir tanesi Ruhul Beyan tefsiri. Erkam Yayınları'nın evet neyi var? Tercümesi var. Onu okumanızı tavsiye ederim almak isterseniz. Bununla birlikte evet birçok Arapça baskısı var bu tefsirin. Bu tefsirde hem rivayet hem dirayet hem de işari yön bulunmaktadır. Aynı zamanda Bahrül Medid evet adlı tefsirde de o şekilde. Değerli hocalarım bu tefsir Alusi bu şekilde değerlendirilebilir. Bu tefsirlerin bu diğer yani rivayet yönleri, dirayet yönleri de ne yapılmakta, görülmektedir. Şimdi işaret tefsirin önemli kaynakları. Birincisi işaret tefsir dendiğinde aklımıza ilk Sehil bin Abdullah Et-Tüsteri gelecek. Tefsirül Kur'anil Azim adlı eseri. Değerli hocalarım ilk örnek Tüsteri'nin Tefsirül Kur'anil Azimi'dir. Yani bu sahada yazılmış, elimize kadar ulaşmış ilk örnek budur ki bunun da tercümesi var. Evet, yine aynı şekilde Erkam Yayınları'nın çıkarmış olduğu son derece güzel bir tefsirdir. Bu tefsirde ayeti yani Kur'an-ı Kerim'in tamamı, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin tamamı işari yöntemle açıklanmamıştır. Bilginiz olsun. İkinci olarak Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'nin Hakaikut Tefsir. Evet, bu da gerçekten son derece güzel bir eserdir. Eserin başlığından da anlaşılacağı üzere Sülemi'ye göre tasavvuf hakikattir ve hakikat ile şeriatın bir araya gelmesi gerekir. Bu eserin en önemli tarafı ise ilk sistematik işari tefsir kaynağı olmasıdır. Geldik işari tefsirlerin anasına, en evet önde gelenine, Ebul Kasım el-Kuşeyri, Letaiful İşarat değerli hocalarım. Evet, Sülemi'nin Hakaikut tefsirini örnek almıştır. Ancak kitap Sülemi'nin tefsirinden daha düzenli ve kapsamlıdır. İşaret tefsir yazan müellifler Letaif'ten kesinlikle faydalanmışlardır değerli hocalarım. İsmail Hakkı Bursevi'nin Ruhul Beyan tefsiri de buna örnek gösterilebilir. Evet, şer'i esasları ve hükümleri kitabında anlatmış. Ardından tasavvufi yorumları zikretmiş. Evet, bu arada tergip ve terhibe dair hususları da eklemiştir. Değerli hocalarım, ayrıca bu tefsirde Farsça şiirler çoğunlukla Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisi, bununla birlikte Hafız Şirazi'nin Divanı, Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan'ı, Molla Cami'nin eserleri gibi kaynaklardan nakiller yapmıştır. Evet, Ruhul Beyan tefsirini zaten az önce de özelliklerini söyledik. Ebu İshak Es-Salebi'nin yazmış olduğu El Keşfel Beyan an Tefsiril Kur'an adlı eseri de burada rivayet zikredilmekte. Değerli hocalarım, bu tefsir evet rivayet tefsiri olmakla beraber ki rivayet yönü daha ağırlıklı bir tefsir.
Süleyman'ın etkisiyle kalarak tasavvufi yorumlara yer verdiği için işaret tefsirler arasında da sayılmaktadır. Alusi'nin de yazmış olduğu eser de aynı şekilde öyledir değerli hocalarım. Evet. Peki işaret tefsir yöntemini eleştiren alimler var mıdır? Elbette ki vardır. Bunların başında ünlü müfessir, tefsir alimi Ahmet el-Vahidi gelmektedir. O işaret tefsiri kabul etmez değerli hocalarım. İbnül Cevzi'nin evet bu alanda yazılan eserleri pek uygun gördüğü söylenemez. Yine İbn-i Salah, Zerkeşi, Zehebi gibi alimler bu hususta Vahidi gibi düşünmektedir. Zehebi genel olarak takdir ettiği Süleyman'ın yorumlarında caiz olmayan unsurlar bulunduğunu, bazı alimlerin zındıklık işareti saydıkları bu tür yorumların Karmatilerin tahriflerinden ibaret olduğunu söylemektedir. Yani Zehebi, Zerkeşi ve İbn-i Salah gibi alimler de işaret tefsire pek uygun demiyorlar. İbn-i Teymiye umumiyetle işaret tefsirleri sakıncalı bulmamakla birlikte bazı tasavvufi yorumların batinilerin tevillerine benzediğini ne yapmaktadır? Dikkat çekmektedir. İbn-i Arabi de bu noktada çok büyük eleştiriler söylemektedir. Evet, Molla Aliül Kari. Evet, Molla Ali el-Kari, Alaaddin Abdülaziz el-Buhari, Bikai gibi alimler İbnül Arabi'nin yaptığı yorumların küfür ve ilhat olduğunu ileri süren eserler yazmışlardır. Ve onlar da bu tür yazılan işaret tefsirleri eleştirmişlerdir. Evet, böylelikle dersimizin sonuna geldik. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu feyizli, bereketli, güzel bir ders eylesin. İnşallah istifade etmişsinizdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.